Strong Bosses dergisi tarafından bu yıl üçüncüsü düzenlenen Türkiye İnovasyon ve Başarı Ödülleri törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Şahane organizasyon.
Organizasyon müthiş.
Çok mutluyuz.
Bu akşam çok güzel bir akşam.
Bu ödülü de buradan almak bizim için ayrıca bir gururdu.
Böyle bir organizasyonda bulunmaktan gerçekten mutluyuz.
Strong Boss'a bu organizasyonu düzenlediği için çok ama çok teşekkür ediyorum.
Bu geceyi organize eden çok kıymetli hocalarımıza, jüri üyelerimize çok teşekkür ediyorum.
Bu ödüle layık görüldüğüm için çok teşekkür ederim. Çok mutluluk verici.
Emeğimizin bu şekilde taçlandırılıyor olması çok mutluluk verici. O yüzden çok teşekkür ederim.
En iyi dizi ödülünü veren herkese, jüri üyelerine çok teşekkür ederiz.
Böyle bir anlamlı projede bu ödülü sahibi olmak çok gururluyum.